Ya ben salonda da yatardım. Hiç zahmet etmeseydiniz.
Olur mu öyle? Rahat edemezsin koltukta.
Ne olacak? 2 gece.
İki gece de olsa burada yatacaksın.
Evet. Tamam bakalım. Ben şimdi sana bir de pijama vereceğim. Tamam mı?
Yok yok, hiç gerek yok. Ben yanımda getirdim. Var pijamam.
Peki. Daha fazla üzülme, olur mu? Çünkü biz seni hiç yalnız bırakmayacağız. Hep yanında olacağız.
Biliyorum. Ama ben sizden bir şey isteyeceğim. Başkaları bilmesin, olur mu, okuldakiler falan?
Hiç merak etme.
Ama yani senin yaptığın bir şey yok ki. Sen bir yanlış yapmadın, bu senin suçun değil.
Yapmadım. Ama annem de yapmadı. Ben biliyorum onun da yapmadığını.
Canım benim. Tamam, yarın her şey çok güzel olacak. Aa, ben İbrahim Bey'in söylediği şeyi sana söylemedim. Belki seni yarın annenle görüştürecek de.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Umarım.
Hadi bakalım. İyi istirahatler.
Güzel.
Tamam.
Bir şey olursa kapıyı.
Ya tamam zor durumda falan olabilir ama yani. Bizde kalmak zorunda mıydı bunu anlamıyorum.
Yani şu an bunu mu düşünüyorsun?
Ya Kerem bizim eve yerleşti diyorum.
Yani ne olacaktı? Yani sence Cihan Hoca onu dışarıda mı bırakacaktı? Yalnız mı bırakacaktı?
Orası kesin zaten. Yani babamın o sebeple getirdiği. Ama anlamadığım bir şey var. Annem niye böyle yapıyor onu bilmiyorum. Yani normalde benim hoşlanmadığımı biliyordu. Hep beni savunurdu. Yani ilk defa bana carladığını gördüm bu konudan dolayı.
Melis. Zeynep şu anda çok zor bir durumdan geçiyor, tamam mı? O yüzden bence hiç yüklenme.
Ya tamam ben de bir şey demiyorum zaten. Bir şey istemiyorum. Sadece 3-4 gün kalsın gitsin. Başka bir şey demiyorum.
Peki gitmezse ne olacak?
O zaman bulacağım ben bir yolunu onu göndermenin.
Ya Melis saçmalama. Yani sonuçta bu kız senin kardeşin.
Sakın Kerem. Ya biz bunu daha önce konuşmadık mı seninle? Ne oldu şimdi? Hem sen bana söz verdin kimseye söylemeyeceğim diye.
Verdim. Ve sözümü tuttum. Ama yani sonuçta bu kıza destek olman lazım.
Kapatabilir miyiz bu konuyu lütfen?
Peki.
Eve gidelim artık.
Tamam.
Efendim?
Evdesin değil mi? Yok değilim.
Yani şu an Melis'le dışarıdayız ama onu eve bırakıp sonra mekana geçeceğim. Yani istersen orada buluşalım.
Tamam. Tamam. Hadi.
Kahve. Rica ederim. Ben sana çok teşekkür ederim. Zeynep'e bu kadar içten davrandığın için.
Rica ederim yani. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Evet ama yani Zeynep'in Demet'in kızı olduğunu bile bile bu kadar içten davranman önemli. Teşekkür ederim.
Dünle beraber gitti. Ne kadar söz varsa düne ait.
Şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Aynen öyle.
Zeynep. Gel kızım.
Ben su alacaktım da.
Gel ben sana vereyim.
Mekanı açmışsın kardeşim.
Ya artık zamanı geldi. Kış da kapıda bekliyor zaten.
Haklısın.
Ne haber?
Olsun.
Haberin var değil mi?
Var da. Sen nereden öğrendin?
Ya işte anneme haber vermişler.
Ha.
Ya.
Sen tanıyor muydun peki? Yani kimin nesiymiş?
Yok ya yani bir iki kez falan tanıştık. Yani şey, hatırlıyorsun eskiden beni şeye götürürlerdi holding yemeklerine falan. Veliaht hesabı.
Ha.
Ya neyse şey, Zeynep nasıl?
Berbat.
Değil mi?
Zaten o yüzden geldim. Arabanın anahtarını isteyecektim de.
Hayrola?
Af, evde duramıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. En azından yakınlarında olurum dedim Zeynep'in.
Hı. İçecek aldın mı?
Aldım Kerem Bey.
İki tane getirsene bize. Sağ ol.
Annen nerede peki?
Ya annem anlatmadı zaten. Yani babamla konuştum. O yani bir şeyler anlattı ama yani sonuçta babamı biliyorsun. Çok bir şey de anlatmıyor.
Ha. Bu kim?
Aa, he o şey <laughs> Ufuk'un bacanağı ya. Kıramadım istedi işte.
Oo, sipariş de alıyoruz yani.
Ya yok be ya işte adam yani bizim için neler yapıyor sonuçta. Ben de yapayım dedim.
Bunu aldım kardeşim. Bunu da aldım. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz Ufuk.
Benim müstakbel bacanağa da benziyor ama.
Pardon Kerem Bey. Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Neden sakladınız?
Ya sonuçta henüz hiçbir şey belli değil, o yüzden yani gerek yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.